Binaenaleyh amale şimdi geldi şey. Nedir o? Reca, ümit. Binaenaleyh a'mâle muvaffak olamayanlar. İslami hayatı yaşayamayanlar.
Şeyin sorduğu sual daha önceden geldi şimdi.
Kimi sordu?
Herhalde bir şeyler sormuş ki.
Ha, bilmiyorum. Şimdi olmayanlar değil de olamayanlar. Olmayanlar irade kullanıyor, karşı çıkıyor dine. Olamayanlar zavallılık vasfında.
Diyor ama nefsane
He, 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 olamayanlar yeise düşmemek için, ümitsizliğe düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Ayetin ayeti veriyor, mealini vermiyor. Siz bu kadar bilirsiniz demek istiyor bize üstad. Neymiş? Kul. Kul Resulullah'a hitap oluyor. Bütün insanlık dünyasına de. Neyi de? Şunu de. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Bunu de. Ey hayatı boyunca İslam hakikatlara ters düşen, nefsani arzulara uygun gelen yol yürüyerek hakikatları aşan zavallılar. Ne kötü değil mi yani bu adamlar şimdi? Onlara de. Hatta ala enfusihim esrafu aşan, çok çok aşan, hudutları aşıyor. Dini hükümleri, hudutları aşıyor. Kendi nefislerinin aleyhinde, kendilerinin aleyhinde olarak aşıyor. Onlara ne de? De ki la teknatu min rahmetillah. Yine de siz bu durumda olduğunuz halde Allah'tan ümidinizi kesmeyiniz. Affedildi, cennete giderim düşüncesinde olsa.
bunu cennet öyle ayakta duruyor resmen.
Evet.
Çok uğraştı.
Niye bu böyle? Şimdi bu kaderler vardır şeyde, tefsir kaidelerinde. Niye bu böyle? Niye bu kadar af, af olunsun? Bakalım niyeymiş o? Yani gizli bir irtibattır bu. Çünkü innallâhe yağfiru zunube cemi'a.
Evet.
Bu cemiadan dolayı Resulullah dedi ki aleyhissalatü vesselam, bu ayet gelince diyor bana kainatlar bahşolundu.
Evet. Evet. Bu. Evet.
Bütün gökler, yerler e, Resulullah Allah tarafından bahşedilmiş, verilmiş gibi oldu.
Cemiyet.
Niye? Cemia. Ne ki varsa. Bütünü. Yağfiru innallah yağfiru zunube cemia. E niye bu kadar affedici oluyor ki? Genel zımni bir şey irtibat bu. İnnehu muhakkak o Allah kesin be kesin huvel gafurur rahim. Yani çok acıyor kullarına ve de çok affedicidir. Ne yapalım yani? Bu, bu isimde böyle, böyle gerektiriyor.
Allah yok kadar.